Kentimiz Kanatlı Caddesi üzerinde faaliyet gösteren Vanessa Güzellik ve Estetik Merkezi sosyal bir etkinliğe imza atarak rehabilitasyondaki gençlere ücretsiz uygulama yaptı.
Metehan, seninle tanıştığıma çok ama çok mutlu oldum. Çok özel bir çocuksun sen, biliyor musun?
Ben de
Sosyal projeyi hayata geçiren Vanessa Güzellik ve Estetik Merkezi İskenderun işletme sahibi Şirin Mercan, amacımız engelleri ortadan kaldıracak bir etkinliği gerçekleştirmekti. Gökmeydan Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi ile yaptığımız program çerçevesinde buradaki gençlerin ihtiyacı olan uygulamaları ekip olarak yerine getirdik dedi.
insanı asla hiçbir zaman için unutmam.
Gerçekten mi?
Şimdi şimdi gördüysem bir on gün sonra falan görürüm, gene unutmam.
Ha Metehan, <clears throat> bizi çok mutlu ettin. <clears throat> Biz de seni unutmayacağız hiçbir zaman.
Gökmeydan Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi yöneticileri de bu hizmet ile eğitim alan gençlerin çok sevindiğini belirterek Şirin Hanım'a ve ekibine çok teşekkür ediyoruz dediler.
Nasıl hissediyoruz? Güzel, harika. İyi misin? Evet.
Cansu kaç yaşındasın bu arada?
Yardım et, gel. Ozan, cümle, cümleten hoş geldiniz.
Canım peçete verebilir misin?